Avcılar'da iki bin on sekiz yılında A A isimli çocuğun cinsel istismara uğramasıyla ilgili eşkal bilgileri ile birebir uyuşması ve yaptırılan teşhis sonucunda aynı şahıs olduğunun anlaşılması üzerine Sardoğan gözaltına alındı. Hakkında yirmi üç adli işlem kaydı bulunan Sardoğan, Sulh Ceza Hakimliği tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sinan Sardoğan, hakkındaki taciz iddialarını her seferinde yalanlarken, Müge Anlı ile canlı yayında girdiği polemiklerle gündem oldu. Geçtiğimiz günkü canlı yayında Anlı'nın kendisine hesap sormasına sinirlenen Sardoğan, "Sinirlenirsen sinirlen, ne yapacaksın? Bak Müge Hanım, adamı sinirlendirme. Geçen, beyninden kan getireceğim, diyordun, niye getirmedin? Hadi getir," diyerek tepki göstermişti. Ayrıca Sinan Sardoğan, canlı yayında Müge Anlı'nın bacaklarına bakarken yakalandı. Sardoğan'ı fark eden Anlı, "Benim de bacaklarıma bakma. Sana bir uçarım buradan. Yararım senin beynini," demişti. Sinan Sardoğan ise, "Ben senin bacaklarına mı bakıyorum," diyerek kendini savunmuştu. Müge Anlı Sinan olayı nedir? Sinan Sardoğan kimdir? Müge Anlı'da aranan kayıp Arife Gökçe bulundu mu? Müge Anlı Sinan olayı nedir? Müge Anlı Arife Gökçe bulundu mu? Hafta içi her gün ekranlara gelen Müge Anlı ile Tatlı Sert programında günlerdir Arife Gökçe olayı araştırılıyor. Evinde tavuk pişirirken kayıplara karışan Arife Gökçe için arama çalışmaları devam ederken Gökçe'nin köylüsü Sinan'ın yaşlı kadına cinsel tacizde bulunduğu ortaya çıktı.